Merhabalar, ben Bora Arslan Türk. Bu videoda merkezden kirişe indirilen dikmenin kirişi iki eşit parçaya ayırmasını veya merkezden kirişin ortasına indirilen doğru parçasının kirişi dik olmasını ispatlayacağız. Önceki ispatlarımıza nazaran daha basit ispatlar olacak. Soldaki şekilde merkezden e, kirişe bir dik indirdik. Bu neden ortalar? Bunu ispatlayalım. Kirişin uç noktalarıyla merkezi birleştiriyorum. Birleştirdim. Ee, bu birleştirdiğim doğru parçalar yarıçap olduğu için R R diyelim bunlara. Burada bir ikizkenar üçgen söz konusu. İkizkenar üçgende indirdiğim dikme hem yüksekliktir, hem kenar ortaydır, hem de açıortaydır. Dolayısıyla merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ortalar. Şimdi sağdaki şekilde de merkezden kirişin ortasını birleştirmişim bir doğru parçasıyla. Yine benzer şekilde ikizkenarımızı oluşturalım. İkizkenarımızı oluşturduk. Aynen. Yine ikizkenar bir üçgende ikizkenarlar arasından indirilen kenarortay hem ikizkenardır, hem yüksekliktir, hem de açıortaydır. Dolayısıyla demek ki merkezden kirişin ortasını ben birleştirirsem bu kirişi ortalar. Böylelikle bu basit ispatlarımızı yapmış olduk.